<laughs> Evet, öldük arkadaşlar. Yeni mekan. Tekrar mekanımıza geldik. Bazı şeyleri kaybettiniz diyor. Neyi kaybettim bilmiyorum. Ne vardı ki acaba? PDA'yı buldum ama. Bart Torgal'in şeyini buldum. Evet, oraya bir mekan yapmışlar abi. Dost canlısı değil diyor, birçok canlı. Yılanlar bir koridor bölmesi uzunluğunda diyor. Bayağı uzun yılanlar var diyor. Mermer kavunlarını iç ortamda yetiştirmenin bir yolunu buldum. Yerli balıklardan yiyoruz. Biraz ilginç, iğrenç ama yapacak bir şey yok. Belgelemeye giriştim. Babam beğendi diyor. Uygun bir laboratuvar ve donanım olmadan çalışmak zor. Evet. Bir şeyler var orada abi. Peki. Burası çok derinde. Yani şeyi bulmamız lazım. İletiyi bir dinleyelim.
This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there.
Ne diyor bu ya? Peki.
There's no bad without the good, no good without the bad.
İyi olmadan kötü de olmaz. Kötü yoksa iyi de yoktur.
Sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter.
Peki.
Mind see, we're in.
Evet, nedir? Geliyoruz.
We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it.
Gelin bakalım.
Sunbeam out.
Sunbeam yola çıkmış. Tamam. Şimdi yukarı bir çıkalım abi. Ya benim etrafı tarayıp şey yapmam lazım. Oraya tekrardan gitmem için. Şu an herhangi bir şey yok. Yeri de nasıl bulacağım bilmiyorum ama buluruz herhalde. O ne lan? Şu şeyi bulmam lazım arkadaşlar. Ve Seamoth parçalarını bulmam lazım. Şöyle genişten bir bakayım. Burayı taradım abi. Burayı taradım, tamam. Burayı daha şey yapmayacağım. Onlar kavga ediyorlar. Şurada ne var? Bir şey var mı içinde? Yok abi. Şunun içine bakayım. Buna da bakmıştım sanki ama. Bunda da yok. Tamam. Daha derinlere gideceğim. Araya taraya bulacağız. Burada bir şey var. Tarama odası parçası. Evet. Bir şey daha bulduk. Bunlarda bir şey yok. Bu ne? Nükleer atık kutusu diyor. Buraya gelmedik galiba o zaman. Tamam. Bunda bir şey yok.
Simit parçası marçası bir şeyin yok mu ya? Var mı göreniniz gençler? Şunlar ne? Burada metal. Şurada birkaç tane bir şey var gibi. Onlara bakalım.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Lazer kesiciye gerek yok. Şunlara bakalım. Tamam, bu kapalı. Aha. Evet arkadaşlar bu. Ananı. Siktir git balık. Tamam. Bu bir tanesi. Bundan 3 tane bulmamız lazım galiba. Aa, bir tanesini bulmuşuz zaten. Biyoreaktör. Onu da alalım. Tamam. Bir tane daha lütfen. Hadi. Neredesin? Bir tane daha. Bu ne? Cam masa. Bu ne?
New blueprint acquired.
Biyoreaktör.
30 seconds.
Tamam.
30 seconds.
Anladım abicim, anladım. Bu ne? Çöp kutusu. Tara yukarı çık. Hadi. Lütfen ölmeyeyim.
Acquired.
Hayır. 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 Oy. <laughs> Boğuluyorduk abi. Boğuluyorduk. Tamam. Diğerini takayım. Lan. Bir şey mi vurdu? Şşş. Nereye inmiştim ben abi? Şuna bakabilirim. Lazer kesici mi o? Ananı. Bırakacağım abi peşimi. Peşimi bırak peşimi. Lazerdi galiba o abi. Peki. Şu biraz daha derinlere gideyim. Donanımım da yok. Bu ne bu? Cyclops Kaptan Köşkü parçası diyor. Peki. Cyclops gövde parçası diyor. Peki. Başka? Burada güzel şeyler var.
30 seconds.
Onu da bir taratayım.
Ay havuzu parçası diyor.
30 seconds.
Bir. Tekrar hızlı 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 hızlı. Evet gençler, uzun uğraşlar sonunda Seamoth parçamızı buluyoruz abi. Sonunda. Son Seamoth parçasını da kırmızı otların arasında bulduk ve mekana
New blueprint acquired.
gidebiliriz abi artık. Artık mekana gidebilirim. Kaçma. Kaçma babacım. Yemek de yapacağız. Koş babacım koş. Önce bir karnımızı doyuralım abi. Önce besin. Hemen bir su. Hemen su. Hemen balıklarımızı pişirelim. Pişir babacım pişir. Oh. Acıktık, çok acıktık. Bayağı oldu. Değil mi? Aynen. Epeyce bir şey bulduk. Dolaştık etrafta ve şimdi öncelik şunları bir yiyelim abi.
Vital signs stabilizing.
Oh. Bunu da iç. Tamam mıyım? Yani fena değiliz. Şimdi Seamoth parçasını bulduk. Telsisimiz de iletimiz yok. Tamam, güzel. Üretebileceğimiz şeyler var. Ekstra şeyler var. Onlara bir bakalım önce. Güçlendirilmiş cam diyor. Avcı dişi artı cam. Güçlü çelik külçesi diyor. Lityum ve titanyum külçesi. Peki. Başka üreteceğimiz bir şeyler var mı? Çekim tuzağı falan filan geç. Bunlar konuşlandırılabilir. Bunlar da yok. Donanım olaraktan bize ekstra şu an katacak bir şey yok. Alet olaraktan baktığımızda da yine ekstra bir şey yok gözüken. Tamam. Şimdi Seamoth yapacağız. Dışarı çıkalım abicim. Yani denizaltı tabi yapacağız derken bilgisini elde ettik. Bakalım neler gerekiyormuş. Bir tur daha dolaşacağız muhtemelen araç için. Evet, titanyum külçesi tamam. Güçlü pil yaparız, sıkıntı yok. Yağlayıcı yaparız. Artı 2 tane cam. Hepsini yaparım abi. Titanyum külçesi, güçlü pil, cam, 2 tane yağlayıcı ve kurşun. Yağlayıcı ve kurşun. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Şimdi öncelik yağlayıcı için, titanyum külçesi için. Bunlar ne? Çalışır durumda değil. Ha, bunları bulmuştum ben. Örnek inceleyici ve az önce siz görmediniz oraları. Kayıtta değilken. Bunu karşı tarafa almam lazım. Aldım. Tamam. Şimdi bir tane yağlayıcı yapalım abi. Şu bir.
Yağlayıcıyı hallettik. Güçlü pil yapalım. Onu da hallettik. Titanyum külçesi lazım bana. Titanyum külçesi. Titanyum külçesi için de titanyum lazım. Bende şu an 7 tane titanyum var. Tamam. Bir tane hurda metal buluruz yani. Vardır muhakkak etrafta. Hemen bir arayalım, tarayalım. Bir hurda metal. Hah. Şu ya. Gidelim. Kim o peşimden gelen namussuz? Evet. Vur babacım. Şunu bir titanyum yapalım. Oh yarasın. Külçemizi de yapalım. Güzel. Başka ne lazımdı? Başka ne lazımdı? 4 kuvarstan da 2 cam yaparız şimdi. Şu 1. Şu 2. O da tamam. Başka bir şey kaldı mı? Bir bakalım. Hoppa. Kullanalım üreticiyi. Seamoth. Evet. Gece karanlığında denizaltımızı yapıyoruz gençler.
To the safe mode of transport, but remember that swimming is good for your health and endorphin levels.
Hızlı ve güvenli ulaşım sağlıyor. Ancak yüzmek sizin için iyidir diyor. Sürekli kullanmayın diyor. Bu aleti de diyor o kadar da değil diyor ve Seamoth'umuz yani denizaltımız geldi abi. Şöyle görüyorsunuz. Ne yapıyorsun lan? Gir abi gir. Heh. Evet. Mekan böyle arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Adam ne yaptı lan? Sapsarı yaptı ortalığı. Peki. Bunun bir can puanı var. Bir enerjisi var. Arkadaşlar 200 metre kadar derinliğe gidiyor. Şöyle bırakalım. E ile çıkalım. Gayet güzel değil mi? Maşallah. Tamam, ışığını kapatalım abi. Güzel. Seamoth'umuzu da yaptık. Kafamız rahat. Evet. Bakalım ileride başımıza neler geleceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.